Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere bilim toplum münasebetinden bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, insanlar toplu halde yaşayan varlıklardır. Tek başına dağda insanların yaşayıp da kendi fıtri ihtiyaçlarını tatmin etmesi mümkün değil. İnsanlar ne kadar toplu halde yaşar ve ne kadar insanlardan bazıları bazı meslekler üzerinde daha fazla ihtisas sahibi olursa insanlar arasında yardımlaşma o kadar daha fazla olur ve insanların kendi arzularını tatmin etmeleri daha yüksek düzeyli olur. İnsanların toplu halde yaşamaları onların fıtratları gereğidir. Bir insanın kendi ihtiyaçlarını tek başına veyahut da işte küçük bir aile olarak gidermesi mümkün değildir. İnsanın elbiseye ihtiyacı vardır ama insan diyelim ki elbisesini ona e, yapmasını bıraksak hem gidecek mesela pamuk ekecek, hem elde ettiği pamuğu toplayıp iplik yapacak, hem o iplikten kumaş dokuyacak, hem ondan sonra o kumaştan güzel bir elbise yapacak. E bu insan için mümkün e, olan bir şey değildir. Yani toplu yaşamanın kuralları nedir? Toplu yaşamanın kuralları iş bölümü yapmaktır. Birisi gidecek pamuk ekecek, birisi gidecek e, onu iplik haline getirecek, birisi gidecek ondan kumaş yapacak, birisi gidecek o kumaşı e, elbise haline getirecek, birisi o elbiseyi pazarlayacak, işte birisi de giyecek. Tabii o giyen kişi de o toplumda e, binlerce işten birisini yapacak. Kendisi o işten belki binde bir düzeyinde istifade edecek ama e, dokuz yüz doksan dokuzunu başkalarına transfer edecek. Onlar karşısında bir bedel alacak. Bu bedelle de başka insanlardan başka e, hizmetler ya da mallar satın alacak. Ve bütün bunların rahatlıkla olabilmesi için hem toplumun iyi organize edilmesi hem de toplumda işte her işi çok iyi bilen, çok iyi yapan bir takım insanların yetiştirilmesi gerekiyor. İnsan ihtiyaçlarının daha iyi karşılandığı bir topluluk, bir topluluk iyi organize edilmiş ve insanları iyi bilgilendirilmiş olan bir toplumdur. İslamiyet'in de arzu ettiği, dilediği böyle bir toplumdur. Tabii İslamiyet'in arzu ettiği toplum böyle bir toplum derken İslamiyet ekstra olarak onlara bir görev yüklüyor. Her ne iş yaparsanız yapınız, bütün bu işlerinizi Allah'ın koymuş olduğu kanunlar çerçevesinde yapınız. Allah'ın kanunların sınırı haram dediğimiz hususlardır. O haram dediğimiz hususların dışına taşmadan bu işleri yapacaksınız diye İslamiyet bir takım kurallar getiriyor. Ama işte toplumun organizasyonu ve toplumda e, bir takım konularda ihtisas sahibi olunması hepsi e, ilme bağlıdır. Alimlerin, bilgili kişilerin rehberliğine bağlıdır. Enes bin Malik radıyallahu anh Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Allah bu ilimle bir takım toplulukları yükseltir ve onlara e, kılavuzlar ortaya koyar, rehberler ortaya koyar. Yani e, ilim vasıtasıyla o alimler o topluluğa kılavuz olurlar ve rehber olurlar. Toplumda bu şekilde yükselir. Allah bu ilimle bir takım toplulukları yükseltir e, ve onlara bir takım rehberler ve kılavuzlar e, yapar. Önlerine kılavuzlar ve rehberler koyar ve e, onlara hayırda uyulur. Cenab-ı Allah'ın insanların önlerine koyduğu o alimlere hayır konularında, iyi olan konularda uyulur. Onların asarı söylenir. Yani bu alimlerin eserleri, yani o eserler ya güzel bir söz olur, ya güzel bir kitap olur veyahut da işte insanların bir şekilde istifade ettikleri bir amel olur, hatta bir e, sanat diyebileceğimiz bir husus olur. E, ister e, bir söz, ister bir kitap, ister e, güzel tesir eden e, sanat özelliğine sahip herhangi bir şey olsun. E, bu alimlerin asarı, eserleri ne yapılır? Söylenir. Ömürleri uzun olur. Yani her ne kadar bu alimler işte bir zaman yaşayıp vefat etmişler ise de fakat eserleri sebebiyle eserleri sebebiyle bir nevi bu alimlerin manevi ömürleri uzun olur. Melaike dostluklarına heves eder. Melaike alimlerle dost olmak ister ve kanatları ile onları siyanet ederler. Yani kanatları ile o alimleri melekler korurlar. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, alimlerin topluluk içerisindeki yerini böyle ifade ediyor. Meleklerin onlara karşı duymuş oldukları, duymuş olduğu sevgiyi böyle ifade ediyor. Evet, topluluklar ne ile yükselir? Topluluklar ilimle yükselir. Ve bu konuda onlara rehber olacak olan kimlerdir? Onlara rehber olanlar da alimlerdir.
Onlara rehber olanlar alimlerdir. Ve tabii bu alimler içerisinden de bazen e, iyi olmayan kişiler çıkabilir. Her şeyi kötüye kullanan bir takım insanlar çıkabilir. Yani netice itibariyle şeytanın da bir alim olduğunu söyleyebiliriz. Şeytanın da her şeyi bildiğini söyleyebiliriz. Hani bazen bir takım insanlar böyle e, çok bildiği zaman şeytan gibi her şeyi biliyorsun deriz yani. E, demek ki şeytan da biliyor bir takım gerçekleri. Pek çok şey biliyor şeytan. Ama sadece bilgi insanın doğru yerde durması için yeterli değil. Doğru yolu bulması için yeterli değil. Ayrıca e, kalb ile o doğru olan şeyin tasdiki ve irade ile bir e, azimlik ve kararlılık göstermek gerekiyor. Sadece e, doğruyu bilmek, doğru olmak, doğru yolda olmak anlamına gelmiyor. O yüzden işte bir takım bilgi sahibi olan insanlar olur ama eğer bunlar bildiği doğruları tatbik etmiyorlarsa e, onlara o takdirde uyulmaz. Ne zaman uyulacak? Onlara hayırda uyulur. Onlara iyi ve güzel meselelerde uyulur. Kötü meselelerde uyulmaz. Dolayısıyla e, alimlerin evet ne dediklerine bakmak, ehemmiyet vermek önemli ama her zaman e, yaptıklarını e, yapmak doğru olmayabilir. Çünkü yaptıkları e, işler bazen yalan yanlış bir takım işler olabilir. E, eğer aynen onların yaptıkları gibi yaparsak biz de yalan yanlış bir takım işler yapmış oluruz. Evet, alimin toplum içerisindeki yeri son derece önemlidir. Toplumu yükselten, yücelten kişiler onlardır. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu noktada önemli hadisleri var. Bunlardan biri de İbn Ömer'in rivayet ettiği şu hadis-i şeriftir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ma kabadallahu alimen min hazihil ümmeti illa kâne sugreten fil İslami la tuseddu meslemetuhu ila yevmil kıyame. Yani Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah bu ümmetten bir alimi alırsa bu İslam'dan açılan bir gedik olur. Bir alimin ölmesi bir nevi İslam'da bir gedik açılması anlamına gelir. Ve kıyamete kadar onun boşluğu kapanmaz. Evet, geçmişte e, yetişmiş büyük alimlerimiz var. E, kıyamete kadar, kıyamete kadar onlardan bazılarının boşluğu doldurulamayacaktır. Evet, her ne kadar genel olarak işte boşluğu doldurulmayacak kimse yoktur denirse de E, hiçbir söz, hiçbir kural esasen e, sonsuz, sınırsız, mutlak değildir. Her sözün, her kuralın, her kaidenin bir sınırı, bir kaydı mevcuttur. E, evet, gerçekten geçmişte e, yaşamış öyle alimlerimiz var ki kıyamete kadar onların varlıkları e, arzu edilecek ve e, yaşıyor olmamaları, yaşıyor olmamaları İslam için adeta bir gedik hükmünde e, bulunuyor. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ebu Derda'nın rivayet ettiği bir hadislerinde şöyle buyuruyorlar. Muhakkak ki alimler peygamberlerin varisleridir. Yani bu da fevkalade önemli bir makam, manevi bir makam. Muhakkak ki alimler peygamberlerin varisleridir. Muhakkak ki peygamberler altın ve gümüş miras bırakmazlar. Peygamberler altın ve gümüş miras bırakmazlar. Lakin onlar ilim miras bırakırlar. Peygamberlerin bıraktıkları miras nedir? İlimdir. Lakin onlar ilim miras bırakırlar. Kim ilmi alırsa nasibini almış olur. Yani peygamberden alacağı mirastaki nasibini, peygamberden alacağı mirastaki nasibini almış olur. Alimin ölümü öyle bir musibettir ki başka şeyle telafi olamaz. Alimin ölümü öyle bir musibettir ki başka şeyle telafi olamaz. Tabii bu alim dediğimiz gerçekten e, topluma rehberlik yapan, topluma önderlik olan, e, toplumun manevi direği e, hükmünde olan alimler için söylüyoruz bunları. Alimin ölümü öyle bir musibettir ki başka bir şeyle telafi olmaz. O yeri, o yeri kapanmayan bir gediktir. O alim yeri kapanmayan bir gediktir ve sönmüş bir yıldız gibidir. Ve sönmüş bir yıldız gibidir. Çünkü bazı insanlar hidayetlerini o alimler vesilesiyle buluyorlar. Evet, ölümünden sonra da yine onun talebesi, öğrencisi olanlar bir müddet onun adına adeta rehberlik yaparlarsa da sonradan işler biraz bozuluyor. Ya onun yolu bozuluyor veyahut da o zat unutuluyor, sanki hiç yaşamamış gibi bir durum meydana geliyor. Bir kabilenin ölümü bir alimin ölümünden daha hafiftir. Yani bir topluluk diyelim bir şekilde yok olsa, bir topluluk bir şekilde yok olsa, e, bu yokluk bir alimin e, ölmesinden daha kötü bir şey değil. Bir alimin ölmesi bir kabilenin ölmesinden daha kötü bir şeydir. Resulullah Efendimiz bir kabilenin ölümü bir alimin ölümünden daha hafiftir buyuruyorlar. Hazreti Ayşe validemiz de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyorlar.
Allah ilmi kullarından soyup almaz. Ancak alimleri alır. Bu şekilde alimsiz kalanlar cahil kimseleri önder edinirler. Onlar da ilimsiz fetva verirler, bilgileri olmadığı halde fetva verirler ve hem kendilerini hem de başkalarını saptırırlar. Hem kendilerini hem de başkalarını saptırırlar. Bu hadis başta Buhari, Müslim, Ahmet bin Hanbel, İbn Ebi Şeybe olmak üzere pek çok hadis imamımız tarafından rivayet edilen meşhur hadislerden birisidir. Allah ilmi kullarından soyup almaz. Ancak alimleri alır. Alimleri aldığınız zaman tabi otomatik olarak ilim de alınmış olur. Yani kitaplar orada duruyor ama kimse onları okumuyorsa bu ilmin herhangi faydası olmaz. Ama bir alim bir topluluk içerisinde yaşıyorsa elbette o topluluğa e, ilmiyle bir şekilde fayda temin etmeye devam edecektir. Allah ancak alimleri alır. Bu şekilde alimsiz kalanlar cahil kimseleri önder edinirler. Onlar da ilimsiz fetva verirler ve hem kendilerini hem de başkalarını saptırırlar. Değerli izleyiciler, toplumda alimin yeri hadis-i şeriflerde anlatıldığı kadar bu kadar önemli. Ama tabi alimin manevi alanda en önemli görevi başkalarının hidayetine vesile olmaktır. Başkalarının hidayetine sebebiyet vermektir. İşte bununla ilgili olarak da Resulullah Efendimiz e, bazı şeyler söylemiş ve Sehil bin Sa'd e, anlatıyor. Hazreti Peygamber Hazreti Ali'ye dedi ki diyor, anlatan Sehil bin Sa'd, Hazreti Peygamber Hazreti Ali'ye dedi, ya Ali, Allah'a yemin ederim ki Cenab-ı Hakk'ın senin vasıtanla bir tek kişiyi hidayete erdirmesi, e, paha biçilmez kızıl develerin sana bahşedilmesinden, senin de onları tasadduk etmenden daha hayırlıdır. Hazreti Ali Efendimiz'e öyle demiş. Ya Ali, Allah'a yemin ederim ki Cenab-ı Hakk'ın senin vasıtanla bir kişiye hidayet vermesi, paha biçilmez kızıl develerin sana bahşedilmesinden, senin de onları tasadduk etmenden daha hayırlıdır. Bu hadis-i şerif de yine başta Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği meşhur hadislerden birisidir. Demek ki alim olarak en ziyade sevap kazanılan husus nedir? İnsanların hidayetine vesile olmaktır. Alimin en büyük fonksiyonu budur. Alimler işte ne kadar e, bu işi yapıyorlarsa Cenab-ı Allah indinde o kadar büyük sevap alacaklardır. Toplumda da o kadar değerli insanlar sayılacaklardır.
Toplumu yönlendiren, toplumu ayakta tutan, toplumu geleceğe taşıyan kişiler her ne kadar görünürde idareciler gibi olsa da e, tabii o idarecilerin arkasında da yine alimler vardır ve esasen toplum hakiki olarak ilim vasıtasıyla e, ayakta durur. İdareciler sadece mevcut olan bir takım şeyleri organize etme işini görürler. Ve dolayısıyla e, ilk bakışta önde onlar gibi görünüyor ise de fakat toplumun e, yükselmesi, yücelmesi daha ziyade ilim adamları vasıtasıyla olmaktadır. O bakımdan e, ilim adamları e, son derece Cenab-ı Allah indinde değerli olan şahsiyetlerdir. Tabi bir de e, asıl ilim, asıl ilim e, Allah korkusunun yerleştirilmesi, İslamiyet'in e, yayılması, Müslümanların kalbinde iman esaslarının, İslam inançlarının e, tahkiki seviyede e, yerleşmesi olduğundan dolayı bunları daha ziyade idareciler değil, alimler yapıyorlar. Alimlerin böyle e, önemli görevleri bulunuyor. Dolayısıyla e, toplumda alimlerin görevi her zaman idarecilerin görevinden daha önemlidir. Ama tabii e, başka bazı hadislerde de yine e, iyi idarecilerin, adil idarecilerin peygamberlerle birlikte haşredileceğini de burada ifade etmemiz gerekiyor. Yine tabii maddi ihtiyaç da olsa, yine bazı hadis-i şeriflerde mesela e, doğru tacirlerin, teraziyi iyi tutan, sağlam tutan terazilerin yine peygamberlerle birlikte haşrolunacağını da burada ifade etmemiz gerekiyor. Ama tabii e, makam itibariyle peygamberlere en yakın olanlar Allah yolunda cihad edenler ve alimlerdir. İdareciler, e, tabii samimi e, Allah yolunda çalışan idareciler e, ve e, insanların ihtiyaçlarını karşılamak için uzak memleketlere gidip oralardan kendi memleketlerinde olmayan bir takım malları alıp kendi insanlarına sunan e, tüccarlar da yine peygamberlerle birlikte haşrolunacak olan kişiler arasında bulunuyor. Ama konumuz daha ziyade ilim olduğundan, alimler olduğundan dolayı biz alimlerin faziletini ifade eden hadisleri daha çok ifade etmeye çalışıyoruz. Yani buradan e, hiç kimsenin şöyle bir şey anlamaması gerekiyor.
E, alimlerin bu kadar değeri varsa başka şeylerin değeri yoktur şeklinde bir şey anlaşılmaması lazım. E, bir dil kuralıdır. Eğer siz herhangi bir şeyi e, bir yere veya bir kişiye tahsis ederek onunla sıfatlarsanız başkalarında bu özellik yoktur anlamına gelmiyor. Başkalarında bu özellik yoktur anlamına gelmiyor. Söz gelimi sizler İstanbullular medeni insanlardır dediğiniz zaman ha, İstanbullu olmayan herkes vahşidir, medeniyetten uzaktır anlamına gelmiyor bu. Ee, burada vurgulanan şey nedir? İstanbullular medeni insanlardır. İstanbulluların genellikle medeni davranışlar sergilediklerini bu ifadeden anlarız. Ama İstanbul'un dışına çıktığınız zaman ha, onlar medeni değildir anlamına gelmez bu. İstanbullular medeni olduğu gibi İzmirliler de medeni olabilir, Ankaralılar da medeni olabilir. Ama tabii yine bu ifadeden bazı yerlerdeki bazı insanların İstanbullular kadar medeni olmadığını da anlarız. Ama e, bir nevi İstanbul olmayan herkes medeni değildir gibi bir anlam buradan çıkarılamaz. Dolayısıyla hadis-i şeriflerde e, alim şundan daha faziletlidir, bundan daha faziletlidir şeklinde hadis-i şeriflerde böyle geçiyorsa, hani başka insanlar faziletli değildir şeklinde bir anlam buradan çıkarmamak gerekiyor. Evet, e, bu dünyada peygamberlerin vazifesine en yakın, en uygun görev yapan insanlar, cihad eden insanlarla alimlerdir. Elbette e, onların peygamberlere daha yakın olacakları, cennete daha layık olacakları e, muhakkak olacaktır. Ama tabii sadece bilgi de insanı insan yapmıyor. İnsan kendi arzusuyla, kendi iradesiyle o bilgiyi içselleştirmesi, o bilgi vasıtasıyla Allah'a imanını arttırması, haşyetini, korkusunu arttırması ve o bilgiyi ayrıca insanlara sunup faydalı hale getirmesi gerekiyor. Ancak alimler bu şekilde topluma rehberlik ve önderlik yapabilirler. Değerli izleyiciler, başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.